Minik ayı evde oyuncaklarıyla oynuyor. Kırmızı topuyla zıplayıp duruyor. Annesi, "Haydi parka gidelim," diyor. Minik ayı sevinçle zıplıyor. "Harika!" diye bağırıyor. Parka varıyorlar. Minik ayı koşarak salıncaklara gidiyor, çok mutlu. Biraz sonra Sincap kardeş geliyor. Minik ayının kırmızı topunu merakla izliyor. Minik ayı topuyla oynuyor. Sincap kardeş yaklaşıyor. "Bana da atar mısın?" diye soruyor. Minik ayı önce tereddüt ediyor ama sonra "Elbette" diyor. Topu Sincap kardeşe atıyor. İkisi birlikte top oynuyorlar, çok eğleniyorlar. Kahkahalar parkta yankılanıyor. Kaydıraktan kayıyor, sallanıyorlar. Oyun arkadaşı olmak ne güzel. Güneş batarken minik ayı ve sincap kardeş birbirlerine sarılıyorlar. İyi arkadaş oluyorlar. Minik ayı eve dönerken "Paylaşmak ne kadar da güzelmiş" diye mırıldanıyor, mutlu gülümsüyor.